Aa, beni görmemiş.
Aa,
Boyu kısa ya, o yüzden görmemiş.
bir şey rica edebilir miyim?
Değil mi? Ne demek tabii.
Ya ben çok istediğim bir şey var da.
Neydi?
Ben hiç sigara kokusunu sevmiyorum.
Ne?
Sigara kokusunu hiç sevmiyorum.
Aa, ben de senin gibi aynen. Hiç sevmem.
Ben büyüyünce Cumhurbaşkanı olduktan sonra yasaklamak istiyorum.
Ve herkesin elinden de sigara paketini alırım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de içiyorum.
Ben de. Ben sizi hep yüzünüzü görmek istedim çünkü çok merak ediyorum.
Ah.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Televizyonun
Ne demek?
Ben büyüyünce Cumhurbaşkanı olursam dünyadaki bütün
yani tam da karşımızda yani ben şok.
Tabii.
Ben şok.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani ben şok gerçekten ben şok.
Ya içi vermiyor ya.
Şimdi siz mi maç edeceksiniz?
Biz yaptık Sayın Cumhurbaşkanım.
Giresun'dan mı geldin?
Evet, onlar Afyon.
Ne oldu?
Biz Ankara'ya yenildik bugün.
Tüh.
Ankara bizi yendi.
Kaç kaç?
Berabere kaldık.
Penaltılarda mı yenildiniz?
Ama Türkiye'de son 8 takım arasında kalmayı başardılar.
Aynen biliyorum. Ben şok gerçekten.
Yani küçük şehirden gelerek bizi çok mutlu ettiler. İnşallah seneye daha iyi skorlar alacaklar.